Gülsün, barış güvercini uçsun dünyada. Yok olsun kötülük, düşmanlık ölsün. Barış güvercini uçsun dünyada.
Canlar, yarenler, yoldaşlar, hepinizi Pir Sultan Abdal'ın inancı, bilinci, direnciyle, Kadıncı Kanan'ın yüreğiyle ve katılımcı olan adını tek tek sayacağımız kurumlar adına saygıyla selamlıyoruz. Mamak Pir Sultan Abdal, Ağılbaşı Köy Derneği, Akader, Akpınar Köy Derneği, Alacaküre Köy Derneği, Alınteri, Avşarcık Köy Derneği, Boğaziçi Cemevi, CHP Mamak İlçe Örgütü, Çağlayan Muhtarlığı, DİSK Emekli Sen, Divriği Kültür Derneği, Emek Partisi İlçe Örgütü, Erzurum Şenkaya Kürkçü Köy Derneği, Eski Yapan Köy Derneği, Gökçebey Köy Derneği, Gönderen Köy Derneği, Halk Evleri Mamak İlçe Örgütü, HDP Mamak İlçe Örgütü, Karaağaç Köy Derneği, Kayaburun Köy Derneği, Kuluncak Köy Derneği, Malatya Hekimhan Başkınık Köy Derneği, Mursal Köy Derneği, Sivas Gürün Yuva Külahlı Köy Derneği, Sivas Konfederasyonu, Sol Parti Mamak İlçe Örgütü, Türkiye İşçi Partisi Mamak İlçe Örgütü, Türkiye Komünist Partisi Mamak İlçe Örgütü, Toplumsal Özgürlükler Mamak İlçe Örgütü, Tuzluçayır Cemevi, Tuzluçayır Kadın Dayanışma Derneği, Tuzluçayır Muhtarlığı, Tüm Emekli Sen, Yalnız Söğüt Köy Derneği, 2021 Tüm Emekli Sen adına saygıyla, sevgiyle hepinizi selamlıyoruz. Baskı, asimilasyon, yolsuzluk ve yoksulluğa karşı eşit haklar mücadelesi ve adalet için 2 Temmuz'larda alanlarda buluşalım. Bundan tam 29 yıl önce gericiler, yobazlar ve karanlık zihniyet sistem tarafından aralarında gençlerimizin, kadınlarımızın, çocuklarımızın, yazarlarımızın, şairlerimizin, ozanlarımızın, semah dönen canlarımızın da olduğu 33 canımız, 33 aydın insanımız Sivas'ın ortasında, dünyanın gözleri önünde tekbir naraları eşliğinde yakılarak katledildi.
Katiller önce etkinliğin yapıldığı kültür merkezine saldırdılar. Ancak buradan püskürtüldüler. Gerici katil güruh kahrolsun laiklik, şeriat isteriz, şeriat gelecek, zulüm bitecek gibi sloganlar ve tekbirler eşliğinde Madımak Oteli'ne yöneldiler. Otelin önünde kolluk kuvvetlerince dağıtılmak yerine saatlerce kalabalıklaşması seyredilerek Cumhuriyet Sivas'ta kuruldu, Sivas'ta yıkılacak, Sivas Müslüman sloganları ile kolluk güçlerinin gözü önünde katliamı gerçekleştirdiler. Katliamı çeken İHA kamerasına otel ateşe verildiğinde kalabalıktan birinin "İşte cehennem ateşi bu, Allah'ım bu senin ateşin" sözleri tarihe kara leke olarak geçti. Dönemin Sivas Belediyesi tarafından şehirde kaldırım taş çalışması olmadığı halde bir gece önce Madımak Oteli'nin çevresinde kaldırım taşları bırakıldı. Dönemin belediye başkanı katliam sırasında "Müslüman kardeşlerim, kazanız mübarek olsun" diyerek katliamı adeta teşvik etti. Otelin önünde bulunan askerler ise katliamcı güruha herhangi bir müdahalede bulunmadan otelin önünden ayrılarak katliamın yolunu açtılar. Gelen birkaç polis de ya olayları izledi ya da katliamcılarla kol kola hareket etti. Sivas Belediyesi'nin itfaiyesi yangını söndürmek yerine katliamı seyretti. Medya ise işbirlikçi rolüne yakışacak şekilde gericilerle birlikte Aziz Nesin'in bazı sözlerini çarpıtarak etkinliklere katılan canlarımızı günlerce hedef gösterdi. Etkinliklerin birinci günü tam manşetten Müslüman mahallesinde salyongoz sattılar haberi yapıldı. Gericiler haftalar öncesinden bildiriler dağıtıp kıyam ve katliam çağrıları yaptılar. Dönemin başbakanı Çiller katliamın hemen ardından gereken yapıldı. Çok şükür otel dışında halkımız bu yangından zarar görmemiştir dedi. Açıkça görüldüğü gibi Sivas Madımak Oteli katliamı egemenlerin askeriyle, polisiyle, yargısıyla, medyasıyla, belediyesiyle, hükümetiyle organize ettiği planlı bir katliamdı. Katliamdan sonra gerici katil güruh içinden sadece bir grup hakkında dava açıldı. Uzun süren yargılamalar sonunda bu katillerin çoğu ya hiç ceza almadılar ya da küçük cezalarla kurtuldular.
Haklarında dava açılan katillerin bir kısmı ise hiç bulunamadı. Daha sonra bu katillerin bazılarının Sivas'tan hiç ayrılmadan yaşamlarına devam ettikleri, hatta resmi olarak haklarında arama kararı olmasına rağmen evlendikleri, askere gittikleri, işe girip çalıştıkları, ehliyet aldıkları anlaşıldı. Bir kısmı da arama kararlarına rağmen ellerini kollarını sallayarak yurt dışına çıktılar. Daha sonrasında devlet tarafından bulunamayan bu katiller zaman aşımı kararıyla ceza almaktan kurtuldular. O dönemin başbakanı olan AKP Genel Başkanı ise zaman aşımı kararı için milletimize hayırlı olsun dedi. Aranan sanıklar yönünden devam eden mahkeme sürecinde yargı adeta zaman doldurur nitelikte davalara birkaç dakika içinde ileri tarihe erteleyerek Alevi toplumunun vicdanını kanatmaya devam ediyor. Sivas katillerinin avukatları AKP tarafından milletvekili, belediye başkanı, bakan ve hatta Anayasa Mahkemesi üyesi yapılarak ödüllendirildiler. Sivas katliamından bugüne kadar 29 yıl bu şekilde geçti. Bugün ise AKP iktidarı Alevlere ve diğer tüm ilerici demokrat teslim kesimlerine karşı baskı ve tehdit politikalarına hız kesmeden devam ediyor. OHAL'in sadece ismi kaldırılmış ama uygulamaları aynen ve katlanarak devam etmektedir. Çıkartılan kanun hükmünde kararnamelerle yüz binlerce insan haksız yere işinden atılmış, muhalif basın, yayın organları kapatılmış, binlerce insan hukuksuz kararlarla tutuklanmıştır. AKP iktidarı Kürt sorununda demokratikleşmeyi değil, güvenlik eksenli savaş politikalarını esas almaya devam etmektedir. Roboski, Suruç katliamı yetmezmiş gibi 10 Ekim 2015'te savaşa karşı çıkan 103 barış güvencimiz Ankara Garı önünde gerçekleştirilen bombalı saldırıda katledildi. Katillere müdahalede bulunmayan kolluk kuvvetleri patlamadaki yaralı canlara yardım eden halka gaz bombaları ile müdahale etti. Arkadaşlar, o gün üstümüz başımız canlarımızın kanlarıyla, et parçalarıyla doluydu. Saçlarımızdan yoldaşlarımızın kanı akıyordu.
Sistemin kurduğu yeni düzende farklılıklara yer yok. Toplum üzerinde inşa edilen yeni bu tekçi iktidar ilişkisine karşı güçlü bir demokrasi mücadelesi verilmesi kaçınılmazdır. Yolsuzluk yapanlar değil, yoksulluğu haber yapan gazeteciler cezaevlerine gönderilmektedir. Kişilerin kendi sosyal medyalarında paylaşımları üzerine Cumhurbaşkanına hakaret gerekçesiyle binlerce vatandaş yargı üzerine çıkartılmakta ve cezaevine gönderilmektedir. AKP hükümetinin gelmesiyle her geçen yıl kadın cinayet ve istismarı katlanarak artmaktadır. İnsan yaşamını güvence altına alan Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'nin imzacısı olmaktan çekilme kararı adeta kadın cinayetlerini destekler biçimdedir. Cezaevlerine atılan siyasi tutsaklar tecrit edilmektedir. Onlarca siyasi tutsak cezaevi koşullarının iyileştirilmesi için ölüm orucuna gidiyor. Bedenleriyle direniyorlar. Yine geçtiğimiz günlerde Gezi davası ile ilgili verilen karar, aydın ve ilerici sanatçıların konserlerinin yasaklanması, gerici düzenin ilerici, aydın olan tüm muhaliflerine olan hıncının kanunüstü uygulamalarının örneklerindendir.
Her yer Gezi, her yer direniş.
İktidar karşıtı görünen kimi faşist siyasi odakların mülteciler üzerinden iktidarı yıpratabileceği düşüncesiyle sürdürdükleri ırkçı mülteci düşmanlığı siyaseti, düzen siyasetinin bütün aktörleri tarafından da az ya da çok kışkırtıcı söylemlerle sürdürülmekte ve toplumun geniş kesimlerine sirayet ederek tehlikeli boyutlara tırmanmaktadır. Geçtiğimiz birkaç gün içinde AKP'li Cumhurbaşkanı'nın meclis kürsüsünden Gezi'ye katılanlar için bunlar sürtük, bunlar çürük söylemleri kendinden başka olmayan herkesi terörist ilan etmesi yaşatılmak istenen zihniyetin yansımalarıdır. Demokrasi mücadelesi vermek sürtüklükse ben sürtüyüm. Eşitlik mücadelesi vermek sürtüklükse ben sürtüyüm. Laiklik mücadelesi vermek sürtüklükse ben sürtüyüm.
Devletin artık şeklen kalmış olan sınırlı laik niteliği bütünüyle ortadan kaldırılmaya çalışılıyor. Seküler yaşam biçimleri iktidar tarafından hedef alınıyor. Eğitimde akıl, bilim, eleştiri ve sorgulamanın yerine kör inançlara ve akıl dışı dogmalara dayalı gerici bir anlayış getiriliyor. Diyanet İşleri denilen kurum gericilik, yobazlık fetvaları veren, babalarının kızlarından şehvet duyabileceğini söyleyen, din siyasi yapan haldedir. Bizler zorunlu din derslerine hayır derken AKP hükümeti tüm dersleri din dersine çeviriyor. Çocuklarımız sürekli taciz ve tecavüzle anılan gerici vakıflara teslim ediliyor. Devlet yurdumu yetersizliğinden üniversite öğrencileri kalmak zorunda kaldığı bu gerici vakıf ve tarikatlara, intiharlara sürükleniyor. Ülkemizin bütün kamusal kaynakları emperyalistlere ve yandaş sermaye gruplarına peşkeş çekiliyor. Doğa sermayenin çıkarları doğrultusunda talan ediliyor. Bunların yanında ekonomik kriz giderek derinleşmekte, krizin ve pandeminin faturası işçilere ve yoksullara kesilmekte. Sürekli gelen zamlar nedeniyle yaşaman halkımız için her geçen gün daha da zorlaşmaktadır. Aleviler ve ezilen halklar üzerindeki asimilasyon ve yok etme politikaları gerici sistem tarafından daha da artırılarak devam ediyor. Alevi çocuklarına zorunlu din dersleri dayatılıyor. Dersim, Maraş, Çorum, Malatya, Muğla Ortaca, Sivas, Gazi, Roboski, Suruç, Gezi katliamların üzeri devlet tarafından ısrarla örtülüyor. Alevi köylerine zorla cami yapılıyor. Tuzluçayır Mahallesi'nde Alevi halkını asimile etmek için cami cemevi yapılmak isteniliyordu. Mamak halkının direnişi sonucu proje iptal edildi. Bizler kamuda ayrımcılığa uğruyoruz. Gençlerimiz Alevi kimliklerinden dolayı işe alınmıyorlar. Üniversitelerde oruç tutmadıkları gerekçesiyle gençlerimiz baskı ve zorbalığa uğruyorlar. Birçok insanımız baskı ve ayrımcılıktan dolayı toplumsal yaşamda Alevi kimliğini gizlemek zorunda kalıyor.
2 Temmuz 1993 Sivas Madımak katliamı özünde Aleviler üzerinden ezilen, ötekileştirilen, dışlanan, yok sayılan bütün toplumsal kesimlere karşı yapılan bir katliamdır. Bu yüzden ezilen, ötekileştirilen, dışlanan ve yok sayılan herkesi zulme karşı ortak mücadeleye çağırıyoruz. Gelin hep birlikte tek adam rejimine, faşizme, ırkçılığa, gericiliğe ve baskı politikalarına karşı laikliği, özgürlüğü, eşitliği, adaleti, barışı, demokrasiyi ve halkların kardeşliğini savunarak katliamda yitirdiğimiz canlarımızı analım. Gelin canlarımı, acılarımızı ortaklaştıralım. Acılarımızı paylaşarak azaltalım. Gelin hep birlikte dayanışmayı ve mücadeleyi büyütelim. Büyütelim ki bize bu acıları yaşatanlardan hesap soralım. Büyütelim halkımızı bir daha böyle acıları ve katliamları yaşamamak için dayanışmayı büyütmeye davet ediyoruz. 29. yılında Sivas Madımak katliamında yitirdiğimiz canlarımızı meydanlarda ve alanlarda anmaya devam edeceğiz. Pir Sultan Abdal'ın "Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan" şiarıyla Sivas Madımak katliamının 29. yılında 2 Temmuz Cumartesi günü saat 18.30'da Ankara Tandoğan Meydanı'nda gerçekleşecek anma etkinliğinde bulaşalım. 2 Temmuz'da Sivas'ta olalım. Yaşasın dayanışma.
Sivas'ın ışığı sönmeyecek.